Merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımızın on dört yirmi sekiz Şubat arasındaki aile ilişkileriyle alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan size çok güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili Başaklar. Ayrıca hemen elimde gördüğünüz gibi melek kartlarım var. Bu süreçte sizlerin ihtiyacı olan işareti bir de meleklerden alabilmek adına enerjisine çok güvendiğim bu kartlardan şöyle bir adet çekiyorum. Hemen kahvenin arkasından çıkan kartı da sizler için yorumlayacağım sevgili Başaklar. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili Başak Burçları niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açalım efendim. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Hatta sizler için şöyle flaşı da açacağım. Sonrasında ben yorumuma başlayacağım. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz efendim dedikten hemen sonra. Şimdi sizler de gördünüz, anlayan arkadaşlar fikir sahibi oldular. Ben hemen daha fazla kimseyi bunaltmadan e, yorumlarıma başlamak istiyorum. Şimdi sevgili Başaklar, şöyle bir durum var ki bir böyle e, içinize kapanmış gibisiniz. Yani e, aile içinde, aile e, ortamında e, biraz böyle belki bazı kırgınlıklar, bazı kızgınlıklar sebebiyet vermiş olabilir buna. Ve daha çok kendi iç dünyanıza kapanmış, kendinizle daha çok e, ilgilenmek istediğiniz bir e, sürece doğru girmişsiniz gibi görünüyor. Doğru bir karar mıdır? E, elbette ki bu şimdi kişiden kişiye göre değişir ama sonuç olarak bakıldığında bazı kırgınlıklar, kızgınlıklar var ve e, belki de doğru bir karar olabilir bu yaptığınız hareket. Çünkü e, bir böyle sizi ikiye bölen, yani hani e, arafta bırakan, kararsız bırakan bazı durumlar da yaşanmış gibi görünüyor. Şimdi bu bir aile falı. Bu elbette ki evliyseniz eşinizle ilgili e, ya da eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz ya da kendi direkt göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz. Ama bir durum yaşanmış ki bu, bu durum sizi böyle bir arafta bırakmış gibi. E, belki Dışlandığınızı mı hissettiniz ya da böyle e, bir konuyla alakalı üzerinize mi bir şeyler atılmaya <laughs> çalışıldı? Şimdi tam tabii ki genel bir fal olduğu için ben bunu genelleyerek anlatmak zorundayım ama siz böyle kendi hayatınıza göre yorumlayabilirsiniz. Bu durumdan sonra bu yaşanılan şey her neyse, dediğim gibi bu bir dışlanma da olabilir. Bu bir belki kararınızın sorulması gerektiği bir noktada kararınızın sorulmaması olabilir. Ee, böyle bir kendinizi dışlanmış, arada kalmış e, hissetmişsiniz ve bu sebepten dolayı da böyle bir içinize kapanmayı tercih etmiş gibisiniz. Yani bu süreç on dört yirmi sekiz Şubat arası sizler için biraz böyle e, elinizi eteğinizi bazı şeylerden çekeceğiniz bir süreç olabilir. Bu durumunuzu da, bu hissiyatınızı da zaten ailenizle de paylaşmış gibisiniz. Yani e, hani benden bu kadar gibi. Tabii ki bu şu demek değil, yani hiçbir şey umurumda değil e, gibi bir şey değil de bu e, hani fikir verme ya da e, bir şeyleri, bir problemleri çözme konusunda e, artık hani bir böyle geri durmayı tercih etmişsiniz gibi görünüyor sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra ya da işte böyle görünecek diyelim yani hani bu süreçte. Bunun yanı sıra İletişim anlamında hani zamanında belki çok konuştuğunuz için biraz susmayı da yine tercih edebilirsiniz. Yani böyle genel olarak bu falın bana hissettirdiği böyle aile içi bir problemde e, konuşarak, anlatarak, e, çözüm üreterek bir şeyi elde edemediğiniz için artık hani susmayı, kendinizi geri planda tutmayı tercih ediyor gibisiniz. Bu da hani hayırlı bir durum mu sizin için? Evet, bence hayırlı bir durum. Çünkü daha fazla kırmamak ya da kırılmamak adına güzel bir durum. Şimdi bunun yanı sıra arkadaşlar bakın bir e, duanız da var. Bu süreçte bol bol dua etmenizi de tavsiye ederim sizlere. Çünkü böyle hani rahmet kapıları açık deriz ya, böyle sanki e, edeceğiniz dualar, bu süreçte edeceğiniz dualar kabul olacak gibi görünüyor. O yüzden ettiğiniz dualar böyle ufak ufak e, olurken bundan sonrası için de bol bol dua edin derim ben bu süreçte. Yani on dört yirmi sekiz Şubat arasında e, meditasyonlar yapabilirsiniz, dualar yapabilirsiniz. Size iyi gelecek gibi duruyor sevgili Başaklar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum.
Tabak akarken de her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek istiyorum. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı yapamayabiliyoruz. O yüzden her videoda hatırlattığımız gibi bilenlere mutlaka yükselen burçlarını dinlemesini de tavsiye ediyorum. Hatta bilenler ay burçlarını bile dinleyebilirler. Çünkü böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne olursa olsun arkadaşlar, yükselen burcunuzu özellikle dinlemeniz çok önemli. Şimdi tabak gördüğünüz gibi aktı. Herkes gördüyse ben yine önüme alarak devam edeceğim. Ee, hane içinde, aile içinde, hane içinde yaşadığınız insanlardan bahsediyorum. Gerçekten böyle bir arkanızı dönmüşsünüz. Yani gözünüz böyle bir kapıya bakıyor gibi. Ee, ama bunun sebebiyeti aslında çok büyük büyük olaylar değil. Biraz e, kendi kırılganlığınız da olabilir. Belki biraz hassas bir dönemden geçiyorsunuz. E, böyle bir sırtınızı gerçekten dönmüşsünüz. Sizi daha doğrusu küstürmüşler sevgili Başaklar. Doğru kelime, doğru cümle, doğru anlatım sanırım bu olabilir. Sizi böyle bir küstürmüşler. E, siz de gerçekten küsmüşsünüz. Gönlünüz alınır mı? Alınır. Bunu da söyleyelim. Yani böyle bir güzel gelişmeler de olacak, olmayacak zannetmeyin. Gönlünüz alınır. Yani örneğin eşinize küstüyseniz eşiniz bunun farkına varıp gönlünüzü almaya çalışabilir. Ya da işte anne, baba, kardeş, abla, abi bilemiyorum. Bu insan kime böyle bir tavır aldıysanız daha doğrusu bunun farkına varacak ve bunu düzeltmek adına da bazı çabalarda bulunacak gibi aynı zamanda. Ee, yani sizden bir vazgeçiş durumu da yok. Bunu da söylemek istiyorum. Bunun yanı sıra aslında bakın maddi manevi olarak gerçekten kısmetli bir süreç sizler için sevgili Başaklar bu süreç. Hani biraz önce dedik ya bol bol dua edin diye ya da meditasyonlar yapın ya da bazı ritüeller uygulayın hayatınızda. Ee, hakikaten kısmetli bir süreç, süreçtesiniz. Yani maddi olarak eliniz daha böyle bollanabilir. Manevi olarak bazı sıkıntılarınızdan varsa böyle sağlık problemleri sizin veya yakınlarınızın bu sağlık problemlerini aşması gibi yorabiliriz bunu. Ciddi ciddi hani güzel kısmetli durumlar da var ama ruh hali olarak biraz bunları göremiyor gibisiniz. Bazı şeyler için sizin de biraz adım atmanız gerekiyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, yani çok çabaladım, çok emek verdim, çok uğraştım, çok anlattım. Benden bu kadar demek e, şu an için size iyi geliyor olabilir ama hani genel olacak, genel olarak bakacak olursak bu tabii ki böyle olmamalı. Sizin e, kendinizi belki daha net, daha e, Ciddiyetle ifade etmeniz gerekiyor. Sizi bu küstüren insana, kızdıran insana, size böyle hissettiren insana daha net, daha güzel ifade edebildiğiniz takdirde bazı şeylere inanın çok daha iyi başaracaksınız. Çok daha kolay başaracaksınız. İnşallah diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Bilenler biliyor ki çok böyle ince ayrıntıya girmem genel fallarda. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Şimdi arkadaşlar videomuzun başında biliyorsunuz ki sizler için meleklerden olan mesajı görebilmek için bir tane kart çektik. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmaya davet edeceğim sizleri. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve kartınızı açtım. Şöyle şimdi hemen flaşı kapatacağım ki parlamasın. Sevgi yolla kartı geldi. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin içinde açacak diyor. Şimdi biraz böyle kendimizi dedik ya dışlanmış, biraz böyle sözü dinlenmeyen, biraz verdiğiniz emeklerin e, karşılığını alamadığınızı hissedebilirsiniz. Böyle bazı insanlara küsebilirsiniz diye. Bakın size diyor ki burada melekler, siz sevginizle e, o karanlık kalpleri de aydınlatacaksınız. Siz o sevgi tohumlarını ekin. Siz iyilikten, güzellikten, sevmekten vazgeçmeyin. Daha güzel şeyler sizin için zaten emin olun ki olacak diyor. Ben çok beğendim. E, Falla da çok bütünleşen bir mesaj oldu açıkçası. Herkes de eminim ki kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır. Efendim şimdilik benden bu kadar. Öncelikle burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sonrasında bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve bir sonraki videoda herkese yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.